Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı süper altından yana deneyelim dedik. Toplam on adet aldık, üç yüz T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Şöyle başlayalım. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımızdan yaklaşalım. Tamam. İlk kartımızın bonus kısmına bakalım. Yüzük, taç ve kolye. İlk kartımızın bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. bin beş yüz, altmış, otuz ilk sıramız. İkinci sıraya bakalım. beş bin, altmış, otuz, iki otuz, iki altmış var. Bakalım hangisi gelecek. Son sıraya bakalım. üç yüz ve otuz. Evet. Üçlü otuz geldi. otuz T L ikramiyesi var. Sonuncusu da beş bin. Evet, ilk kartımızdan otuz T L ikramiye çıkardık. Devamı gelsin diyoruz. İkinci karta bakalım. Yine bonus kısmına bakacağım. Para destesi bekliyorum. Gelir mi? Elmas, atnalı, yüzük. Para destesi yok. Bu kısma bakalım. beş bin, yüz yirmi, bir yüz yirmi daha. Hadi bakalım. İkinci sıraya bakalım. beş yüz, üç yüz, otuz. Son sıraya bakalım. beş yüz, bin beş yüz. Hadi bir yüz yirmi ver. Maalesef beş bin geldi. Bu kartımız boş. Herhangi bir ikramiye isabet etmedi. Üçüncü karta bakalım. Önce bu kısma bakalım. yirmi bin, beş bin, yirmi bin. İkinci sıraya bakalım. beş bin, otuz, beş yüz. Son sıraya bakalım. üç yüz, otuz. Herhalde otuz verecek. Maalesef otuz dahi gelmedi. beş yüz. Bu kısım boş. Bonus kısmına bakalım. Taç, elmas, yüzük. Bu kartımız da boş. Herhangi bir ikramiye çıkaramadık. Sırada dördüncü kartımız. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, atnalı ve elmas. Bonus kısmı boş. Kısma bakalım. iki milyon beş yüz, bin beş yüz. İkinci sıraya bakalım. bin beş yüz, altmış, beş bin. Son sıraya bakalım. yirmi bin, beş yüz ve sonuncusu iki milyon. Maalesef bu kartımız da boş. İyi gidiyoruz. Sırada beşinci kart.
Yarıya geldik. Daha otuz T L ikramiye çıkardık. Bonus kısmına bakalım. Kolye, taç, yüzük. Bonus kısmı boş. Kısma bakalım. yirmi bin, altmış, beş bin. İkinci sıraya bakalım. yirmi bin, otuz, beş yüz. Son sıraya bakalım. iki milyon, iki milyon ve otuz. Bu kartımız da boş. Altıncı karta geçtik bakalım. Bonusuna bakalım. Atnalı. Evet, buradan bir para destesi geldi. Üçüncüye bakalım. Kolye, para destesine bakalım. altmış T L, daha büyük vermiyor. Bu kısma bakalım. altmış, beş yüz, yirmi bin. Bayağı rüzgar esmeye başladı. yirmi bin, altmış. Sanırsam buradan da bir altmış verecek. bin beş yüz. Son sıraya bakalım. iki milyon. Evet. Üçlü altmış da buradan geldi. yüz yirmi T L bu kartımızdan ikramiye isabet etti. Hadi bakalım. Devamı gelsin. Sırada yedinci kartımız. Yine bonus kısmına bakalım. Kolye, elmas ve taç. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. otuz, yirmi bin, ikinci otuz. İkinci sıraya bakalım. otuz. Evet. Üçlü otuz geldi. Başka var mı ona bakalım. altmış, bin beş yüz. Son sıraya bakalım. altmış, yüz yirmi ve yüz yirmi. yüz yirmi vermiyor. otuz T L veriyor. Amorti. otuz T L'de bu kartımızdan çıkardık. Sırada sekizinci kartımız. Yine bonus kısmına bakalım. Atnalı, taç, kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. beş bin, yirmi bin, üç yüz. İkinci sıraya bakalım. iki milyon, iki milyon, yirmi bin. Son sıraya bakalım. altmış, otuz ve beş yüz. Maalesef bu kartımız boş. Herhangi bir ikramiye çıkmadı. Dokuzuncu karta geçtik. Bakalım. Önce bu kısma bakalım. beş bin. Bir daha beş bin. Hadi bakalım. yüz yirmi. İkinci sıraya bakalım. beş yüz. Yanına bir sıfır koymayı unutmuş. iki milyon. bin beş yüz. Son sıraya bakalım. üç yüz. beş yüz Ve altmış. Bu kısım boş. Bonus kısmına bakalım. Para destesi var mı? Atmalı. Elmas ve kolye. Bu kartımız da boş. Artık son kartımız. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bonus kısmına bakalım. Taç, atnalı, kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. yüz yirmi, hadi bir yüz yirmi ver de bizi kurtar. bin beş yüz otuz. İkinci sıraya bakalım. iki milyon otuz. İkinci otuz geldi. otuza dair razıyız. Hiç çıkmamasındansa yirmi bin. Son sıraya bakalım. beş bin. Sanki otuzu bile vermeyecek. beş bin ve maalesef iki milyon otuz dahi vermedi. Sonuncu kartımız da boş. Evet. Bunlar boş kartlarımız. Fazla uzaklaşma. Kartımızın birinden üçlü otuz, otuz T L ikramiye. Bundan yine üçlü otuz, otuz, ne yaptı? altmış. Bu kartımızdan da altmış para destesinden, altmış da bu tarafta. yüz yirmi de bundan çıkardık. yüz seksen T L ikramiye çıkardık. üç yüz T L vermiştik. yüz seksen T L, yüz yirmi T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.